Aslında az önce ben konuşmaya girmiştim de telefona geçiş yaptım. Çünkü bilgisayarımın mikrofonu bozuk, bilgisayarı değiştirdim. Konuşuyordum böyle işte, babam aradı. Babam arayınca da öyle kaldı. Gözlükten bahsediyordum. Gözlüğü yeni almadım. Yani bu çerçeveyi yeni aldım da daha yeni gözlük kullanmaya başlamadım. Bu şey, ne onun adı? Ben 5-6 senedir takıyordum. Normalde gözlerim bozuk benim, miyop var. Lakin lens kullanıyordum. Lensim de bitti. Bir buçuk ay falan takmadım hiçbir şey. Sonra baktım böyle olacak gibi değil yani. Göremiyorum, edemiyorum, bakamıyorum. Yani şu gözlük çıktığı andan sonra ya blur, flu yani. Dün gittim muayene oldum. Onlar da dedi işte gözünün derecesi 2 katı artmış falan filan. Aldık işte bir gözlük. Bunu da şu olayı sevdim. Bilerek aldım mıknatıslı. Yani şu an normal gözlük, o taktım güneş gözlüğü. Bu olayını çok sevdim. Böyle devam etsem aslında güzel olur ya. Tamam, böyle devam edelim videoya. Şimdi artık konu konu ilerlemeyi düşünüyorum. Her seferinde böyle topluca şeyden bahsetmeyeyim diye. Ne onun adı, böyle konudan konuya atlamayayım, saçmalamayayım diye. Böyle de porçay gibi oldum, biraz özenti gibi oldu. Çıkarsam mı ya? Yok ya, dursun. Severiz porçayı yani. Özeniyorsak porçaya özenelim amına koyayım. Her neyse. Böyle konudan konuya atlamak yerine tek bir konudan yani bahsedeyim diye düşünüyorum. Hatta direkt tek bir konu değil de yani düzenli bir şekilde düzenli şeylerden, ama normalde not alacaktım. Üşendim, almadım. Çok da şey bir insanım yani sonuçta. Her neyse, bugün bahsetmek istediğim ilk konu insanlar ve insanların arasındaki ilişkiler, bunların yani menfaate dönüşmesi. Yani en basitinden bir aşk ilişkisinin, hatta bir evliliğin bile nasıl menfaate dönüşebileceği. Yani hepimizin hayatında vardır böyle insanlar. Gelirler, selam verirler, yerler, içerler. Köküne kadar senin imkanlarından faydalanırlar. Her şeyini iliğine kadar, kemiğine kadar sömürürler. Sen de onlara elinden geleni ardına koymazsın. Bu hikayede yine yanan sen olursun. Çok yaşadık, çok gördük. Yani şahsım adına değil de biraz daha çevrem adına konuşuyorum.
Yani maalesef ki insanlar pek vefalı davranmıyorlar. Üzüyorlar, kırıyorlar. Buna da diyebilecek bir şeyimiz olmuyor. Her zaman öyle ses çıkaramıyoruz. Bazen susmak gerekir ama yeri geldiğinde de yani arsızın gamsızın piçin teki olmak gerekir ki öyle damarına basa basa konuşabilelim. Yanlış mıyım? Doğruyum. Yol üstü ya, çok araba geliyor geçiyor. Hemen Ilıcalı'nın girişinde zaten dükkan. Yani hocam bir insanla sevgili olursun. Ona yıllarını harcarsın. Onunla uzun soluklu bir ilişkin olur. Yahut siktir et, yıllarını da harcamadın ya. Bir insanla sadece tanıştın, takılıyorsun. Bir insanla sadece bir tanışıklığın var ya. Ya sen neden karşındaki insandan bir şeyler koparmayı amaçlarsın ki? Bazı insanlar var. Yani çevresindeki kişileri tamamen ondan ne alabilirim gibisinden düşünerek şekillendiriyorlar. Ya bana ne verebilir? Bana ne katabilir? Ya tamam, yani insanın insana bir şeyler katması önemli bir şey. Bunu sadece maddi açıdan düşünmüyorum. İnsanın insana düşünce açısından da, insanlık açısından da bir şeyler katması iyi bir şey. Ama bilmiyorum yani karşımdaki bana ne katabilir? Ya bir şey katmak istiyorsan kendine, bir şeyler öğrenmek, kendini geliştirmek veyahut da para kazanmak, karşındakinden para beklentin, maddi beklentin şeyin. Ya git çalış abicim ya. Git çalış ya. Yani bir insan sana ne felsefi anlamda, ne maddi anlamda, ne manevi anlamda bir şey katmak zorunda değil. Bunun için okullar var, bunlar için kurslar var. Para için iş var yani. Ne kadar Türkiye Cumhuriyeti şartlarında şu an durum tartışılabilir olsa da yani var. Ne bekliyorsun sen karşındakinden? Aldatma var bir de. İnsanlar neden aldatır? Düşündükçe kafayı yiyorsun biliyor musun böyle şeylere? Yani bir insanın bir insanı aldatması için ne gibi bir şart gerekir? Ne gibi bir koşul gerekir? Bunun için bahane ne olabilir? Ben seni aldattım çünkü sen beni üzdün. Ben seni aldattım çünkü sen bana istediğim ilgiyi vermedin. Beni ilgiden yoksun bıraktın.
Ya aklıma bir şey de gelmiyor. Hayır ya, bunlar bile bahane değil yani. İlgiden karşındaki insan sana ilgi sevgi vermiyorsa bu çözüm yani onu aldatmak değildir mesela. Ayrılırsın, evliysen boşanırsın. Ondan sonra istediğini yap yani, sana senin dışında kimse bir şey diyemez ayrıldıktan, boşandıktan sonra. Bu yani herkese mahsus bu ya. İşte şöyle bir şey yok yani, erkek çok aldatıyor, kadın aldatmıyor, kadın çok aldatıyor, erkek aldatmıyor diye bir şey yok. Herkes aldatıyor. Herkes herkesi aldatıyor. Maalesef ki herkes herkesi aldatıyor. İnsan aldatmak aslında doğamızda var gibi bir şey. Bazen kendimizi de aldatıyoruz. En basit örnek mesela yani. Bir dakika. Bir insan kendini nasıl aldatabilir diyebilirsiniz. Yani insanın kendini aldatmasını felsefi boyutlarda çok yükseğe, çok farklı boyutlara getirebilirim aslında. Yani nasıl söyleyeyim? Çeşitli alegoriler, çeşitli sunular, tezler, ortaya sunulmuş çok şey var bu konuda ama size ben en basit örneklerden birini vereceğim. İnsanın kendini aldatması bir insanın kendi kendine yapabileceği en büyük kötülüklerden birisi. Yani ya bazen böyle duruyor, çalışmıyor biliyor musunuz? Bazen duruyor. Böyle tam kamera karşısındayken denk gelmesi de kötü oluyor. İyi oldu bu ya. Çakma porçay. Zaten neyden dolayı bilmiyorum ama bana hani bazen öyle diyenler oluyordu. Kız kardeşim mesela. Bizim Abdül. Çakma porçay diyorlardı. Bunun için bana ne gibi bir argüman sunabilirler bilmiyorum. Neyse dur, konumuz o değil. Hayır hayır hayır, konumuz o değil. Konumuz insanın kendini aldatması. Ya bu bir nevi vicdan terbiyesi, vicdan rahatlığı dediğimiz olaya da girebilir yani. Mesela ben şu an şey yapsam mesela, ya insanlar benden bir şey alsın, benim bu çektiğim videolar birine katkı sağlasın falan filan gibisinden düşünsem kendimi kandırmış olurum, kendimi aldatmış olurum.
Ama yok yani. Ben ne için çekiyorum bunları? Öyle açayım, boş boş konuşayım. Haftada bir şey yapayım. Ama belki ilerleyen zamanlarda şimdi Kaybeden Kulübü 1 diye yayınladım. Şey yapabilirim. Kaybedenler Kulübü'nü gerçek bir kulüpvari bir şeye çevirebilirim. Hatta konuklar alınır falan. Discord üzerinden şey yaparız. Zart zurt. Bunun için öncelikle bilgisayarın mikrofonunu halletmem gerek. Kamera sorun değil, çözünürlük pek umurumda değil. Sadece mikrofon çalışsın, görüntüm ve sesim olsun yeter. Ama eğer olmazsa telefondan hem Discord'la konuşma yapıp hem de nasıl ekran kaydı alacağımı öğrenmem gerekiyor. O da bilmediğim bir şey. Aynen kardeşim, teknoloji dünyası diye her şeyi biliyoruz. Düğün var. Acayip ses geliyor. Bizim de düğünümüz vardı hafta sonu. Bugün ne? Bugün günlerden ne? Hocam? Bugün salı. İyi tamam. Neyse. Şey ne onun adı? Hafta sonu bizim de düğünümüz vardı. Cumartesi, pazar günü amcamın oğlunun. Size yemin ediyorum hayatımda ilk defa takım elbise giydim. Bu böyle miymiş? Aa. Hayatımda ilk defa takım elbise giydim. Kundura giydim. Ve bir daha giymemeye yani tövbe ettim diyebilirim. İnsanlar aylarca yıllarca o kunduranın içinde, o takım elbisenin içinde nasıl yaşıyorlar hayret etmiş durumdayım. Ya da ben alışık olmadığım için olabilir ki pek de alışmak da istemedim yani. Ben bol giyinen bir insanım yani. Rahat takılıyorum. Bahsetmek istediğim bir diğer konu da insanların arasındaki hoşgörüsüzlük. Ya insanların bazen birbirlerine her şeyi batıyor ya. Ya bir insanın bir şeyi diğer bir insana neden batar çok merak ediyorum. Bu konuda akıl sır erdirebilmiş değilim. Ya şu an dükkan yolu üstü dedim ya mesela, şu gözlüğün güneş gözlüğü kısmını taktım diye ya bir tanesi geçiyor şurada şöyle yarım saattir şöyle bakıyor. Sana ne amına koyayım, canım istedi taktım. Saat yani 10.30 11'e yaklaşmış olabilir saat. Kaç saat? 10.30. Ama yani ben güneş gözlüğü takmak istedim. Canım bunu istiyor. İnsanlar birbirine hiç hoşgörülü değil. Özellikle bu yani geri kalmış 3. dünya ülkesi dediğimiz toplumlarda böyle. Hani bizim ülkemizde onlardan biri mi?
Ya ülkemi de seviyorum. Toplumu, milleti, halkı. Millet demeyeyim de gerçi farklı farklı milletlerden oluşan bir toplumumuz var. Mülteciler hariç seviyorum. Mültecilerle aram pek iyi değil. Bu ülkede nezih, elit bir şekilde yaşamak, bu ülkede akıl sağlığını muhafaza etmek. Ben bu kaydı sileyim mi ya? Çok konuştum. Konu çok dışına saptı yani. Olmaması gereken yerlere kaydı. Yok. Geçen haftaki şeyde dediğim gibi. Yani bir şey söylerim de hiç tanınmayan biri olmama rağmen sosyal medyada ağzıma sıçabilirler yani. Öyle bir olay da var. Ya dediğim gibi aslında pek sorumluluk sahibi bir insan olmadığım için bir önceki videoda da dediğim gibi neyden bahsedeceğimi bile hiç not almadım, yazmadım. Sadece açtım kaydı, öyle konuşuyorum. Camel için oğlum, Camel. Motor çetesi gelmiş memlekete. İyiler ha. İyiler. Severim. Severim ama korkarım. Yani araba sürerim. Arabayı çok güzel sürüyorum. Kendi araba sürüşümü çok beğeniyorum. Deli gibi, deli gibi demeyeyim de yani tertemiz kaymak. Hızlı gitsem bile kaymak gibi sürerim arabayı. Bu konuda iddialıyım. Ama ve lakin motora gelince işte 3,5 atıyor. Bilmiyorum ya, şöyle bir düşüncem var. Arabada hani ne kadar şey olsa da hani her yerde ölebilirsin. Her yerde senin başına bir iş gelme ihtimali var da arabanın dışında bir çelik bir kasanın içinde olduğun için emniyet kemeri falan filan insan kendisini biraz daha güvende hissediyor. Ama yani motor kaza yaptığın an motor başka bir yana, sen başka bir yana, belki hani bir kamyonun bir tırın altına. Ya var böyle haberlerde yani. Korkum ölmek değil. Korkum sakat kalmak. Benim bir tane abim var. Yani engelli. Ya bakıma muhtaç. Kendi işini bir yere kadar görebiliyor. Onun dışında bakıma muhtaç.
O yüzden yani bir bakıma muhtaç kişiyi daha aileye kazandırmak istemem. Yani kimse bana bakmak zorunda değil. Sakat kalmak çok büyük bir korkum. Yani bu sadece bedensel değil, zihinsel sakatlık da buna dahil. Ya insan kendine dikkat etmeli. Şimdi bir ara, hatta hala moda herhalde bu gençlerin arasında. Yani benim kafam iyi değil. Ben işte şöyleyim, böyleyim, şizofrenim, manyağım. İşte atarım, keserim, bak beni delilendirmeyin, ben deliyim. Ya siktir git yarrağımı delisin. Böyle bir fiziksel diyorum pardon, zihinsel bir rahatsızlık olma ihtiyacı mı diyeyim ona? Ya bir ilgi açlığından doğuyor herhalde bunlar. Ben rahatsızım ya. Benim kişilik bozukluğum var. Bana ilgi gösterin ya. Ben ilgi orospusuyum. Yani toplumumuz böyle şeylere neden aç bilmiyorum. Meziyetsiz insanlar oluyor genelde bunlarda. Hayatta hiçbir başarısı olmayan, sadece insanlardan gelen pohpoha, övgüye, sadece bunu aç insanlar yapıyor bunu da. Hiç gerek yok yani, hiç gerek yok. Yani bizim toplumun en büyük sorunlarından birisi yani dışarıdan gelen ilgiye, dışarıdan gelen yani en kötü, en az bir anne babadan, bir aileden birinden gelen bir aferin lafına, bir sırt sıvazlanmasına ihtiyacımızın olması. Hayır abicim, sen bunlardan hiçbirine ihtiyacın yok. Ya kimse seni övmesin, bırak siktir et. Ya X kişisi atıyorum desinler ki ya piçin teki ya, o adam olmaz desinler amına koyayım ya. İşte bak karışıyor böyle ya kafada, söyleyemiyorum. Ne onun adı? Neyden bahsediyordum ben? Dışarıdan gelen pohpoh ilgi. Ya hiç gerek yok böyle şeylere ya. Birinin aferin deyip başımızı okşamasına, iyi yapmışsın demesine.
Tamam, bazen hani bazı insanlar daha duygusal olabilir. O insanlara iyi davranmak gerekir. Hani şunu kastetmiyorum ben. Mesela atıyorum birisi şey yaptı. Ne onun adı? Bir şey yaptı. Bunu överiz. O ayrı. İşte atıyorum bir resim çizdi birisi. Resmi çok iyi. Onu övmek gerekir zaten. Veyahut da bir iş yaptı birisi, mesela bizim iş. Yani atıyorum bizim dükkandan bahsetmeyeyim, başka birisi bir yere bir güvenlik kamerası sistemi döşedi ve sistem kusursuz, sıkıntısız çalışıyor. İşte o iş övülür mesela. Ama dediğim gibi yani o ilgi açlığı esas sıkıntı. Ortalıkta böyle gezenler var yani. Ben ilgi orospusuyum. Bana ilgi ver. Bana ilgi ver. Paket yap. Evde yiyeceğim onu. Beni öv. Maalesef böyle şeyler de var. Geçen videoda şu cama silikon çekeceğimi söylemiştim. Daha duruyor. Hala yapmadım. Düşmez herhalde ya. Yani kaç yıllık cam sonuçta. Benim tepeme mi düşecek? Diyorum şu an tepeme düşmesi yok mu? Bir ara size dükkanın içinde gezdiririm ben. Telefona geçtim ya nasıl olsa. Hop aldım. Hop koydum. Bitti. Ananı. Ne? 20 dakika oldu. Yine 20 dakika boyunca boş boş konuştum. Düğünde şey çalıyor. Aşka dertler katmer katmer çalıyor. Düğünde çalacak şarkım bu gerçekten. Bazen insanlara akıl sır ermiyor ya. Ah. Yok ya. Şimdi hanımlar beyler artık kim izlerse yani çok en fazla böyle linkini attığım kişiler biraz bakıyor çıkıyordur. Onun dışında pek bir izleneceğine dair şeyim yok da zaten. Yani söylemek istediğim son bir şey var bu gün için, bu hafta için.
Sadece ilgiye değil. Hiçbir şeye muhtaç olmayın. İnsanın kendi kendine yetmesi kadar güzel bir şey yok. Ne babanızın, annenizin veyahut da bir başkasının size aferin demesine, ne birisinin cebinize para koymasına, ne birisinin elinizden tutup sizi bir yerlere getirmesine. Hiçbir şeye muhtaç olmayın. Hiç kimseden destek beklemeyin. Kendi kendinize yetin arkadaşlar. İnsanın kendi kendine yetebilmesi, birine muhtaç olmadan yaşayabilmesi gerçekten çok güzel bir şey. Günümüzde öyle insanlar var ki, bu belki geçmişte de vardı, bilmiyorum, ben 21-22 yaşındayım. Daha yani şundan belki 10 sene öncesini hatırlayamam. Ama şunu iyi, rahat bir şekilde söylerim ki yani günümüzde artık çocuklar öyle saçma sapan şekilde büyüyorlar. Öyle saçma sapan şekilde yetiştirilmiş insanlar var ki yani şu şeye muhtaçlar ya. Ya bir direktif yani bir hani oyunlarda şey olur ya, geçen bir video izledim. Bundan çok güzel bahsetmişti. Neden oyunlara bağımlıyız diye. Yani oyunlarda mesela sana ne diyor? Şuradan git, şuradan gel, şunu al, şuraya koy, şununla iletişim kur. İşte şu güzergahı takip et falan filan. Gerçekten insanlar bu tür yönlendirmelere aç son zamanlarda. Yani son yetişen nesil, yani belli başlı insanlar, bizim jenerasyonumuzda da böyle. Yani bu beni üzüyor gerçekten. İnsan insanı yönlendirmemeli. Çünkü biri birini yönlendirmeye başladığı zaman bir hiyerarşi, bir üstünlük ortaya çıkıyor. Ve bu gerçekten yani üsttekinin alttakini gerçekten ezme imkanı var. Ha ama ütopik bir hayal kurmanın da hiç gereği yok. Her insanda maalesef ki meziyet sahibi, kendine yetebilen, kendini geliştirmiş düzeyde olamıyor maalesef ki. Her insan bunu yapamıyor işte. Gene konu nereden nereye geldi, 24 dakika olmuş, ben kapatıyorum ya.